Hepinize merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün yüzümü gösteremeyeceğim. Çünkü bugün e, Gamze ile beraber, yanımda Gamze var. Tabu oynayacağız. Başlayalım. Hemen lafı uzatmadan.
Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Şimdi
Bak ben kendim, ben birinci takım olmak istiyorum. Adımı
ne yapacağım? Gamzeus.
Gamzeus olsun. Gamzeus Club yazacaktım, olmadı.
Ha, tamam.
Sen de Hümayus yaz.
Yok be, ben hemen yazacağım, geçeceğim.
Hümayus yaz. Hümayus.
Hmm. Nereye basıyorum?
Hümayus.
Us. Allah'ım.
Dur.
Tamam, bitmiş olması lazım. Şimdi ay. Bu nedir?
Tamam dur bekle. Dur bekle, dur şöyle yapalım.
Olmuyor. Olmuyor işte.
Dur ha şöyle.
Bitti mi?
Aa niye böyle oldu?
Peki buna ekran çevirme şey... Aa yok, çünkü şey olmuşlar. Hmm.
Abi oyun.
Ay. Arkadaşlar.
Bekle dur bekle ben yapayım.
Tamam.
Dur.
Tamam, şimdi olması lazım. Da olmuyor işte. Sırf yan oluyor. Ay. Karnım çok kötü ağrıyor. Aa, ne oldu buraya?
Allah nereye geldik? Heh.
Tamam. Reklam.
Reklam.
Tamam.
<laughs> Oyun araları dur.
Tamam. üç
altmış saniyeden fazla olsun.
yüz saniye olsun.
Bence yüz yirmi olsun ha.
elli olsun bence.
Aynen.
Pas beş olsun.
beş olsun.
<laughs> Ay, anlat.
<laughs> Tamam. Heh, e, Gamze başladı. E, Ramazan bayramı. Hmm, Ramazan bayramı. E, aa, ben söyledim. <laughs>
Hadi hadi, bitiyor bitiyor.
E, um, <clears throat>
Hasta hasta. <laughs> Ne oldu?
e,
Ta- saç taramak.
bu niye tık tık ediyor?
Saç taramak.
E, geçiyorum. Geç.
Ay, sinir bozucu.
Geç. Geç.
<laughs>
Heh. Abi çok sinir bozucu, sinirim bozuldu. Bu ne mi ya? Sinirim bozuldu.
Ver bakayım bir.
Of, atlarımız takım bir takım iki artık.
Dokun olsun, dokun olsun. Hareket olunca şey oluyor. Hı.
Dur bekle.
Dokun. Puan elli. Pasta beş. Tamam.
Hı.
Sen şimdi anlat.
Ee, böyle zenginlerin olduğu bir şey.
Ee, ünlü e, ya da
Ee, nasıl diyeyim, böyle güzel olurlar da ne olur? Böyle.
değerli olur.
Hayır hayır öyle değil yani, böyle çok havalı gibi bir şey.
Çok şefkatli.
Çok,
Şefkatli. Gösterişli.
evet, çok gösterişliye benziyor.
Çok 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 em, <laughs> abartı.
Çok böyle, neyse pas geçiyorum, pas.
Abartı.
Pas. Tamam. Ee, buna da pas. Ee, şimdi korona zamanında olan bir şey.
Evet. Maske.
Hayır yani insanlarla.
Ee, iletişim.
Hayır.
Sosyal mesafe.
Onun gibi sosyal mesafe, bir mesafe.
Bir e, metre.
Bak dur. Ee, Irak'ın eşine Irak.
Santimetre. Irak Göl. <laughs>
<laughs> Eş anlamlısı.
Eş anlamlısı. Ay unuttum neydi?
Pas. Ee, heh.
Neydi? Ha.
Hani bir tane e, şey. E, hani bir tane meyve vardı ya. Siz, e, siz ona ejderha meyvesi diyordunuz.
Ha ejder mi? Ejder.
Evet doğru. <laughs> Yaşasın. Ee, e, fen dersinde yaptığımız bir şey.
<laughs> Evet. Ee, bilim. Bilim.
Bilim yani, öyle değil.
Bilim insanı.
Hayır. Ee,
Hmm, teknoloji. <laughs> Aha.
e, şey ya bak böyle e, eğlenceli.
Em, e, deney.
Evet doğru. Ee, pas geçiyorum. Son bir pasım kaldı. Aa, bunu da kullanacağım. Aa! Takım bir. Bu tur iki. Toplam iki. Tamam. Şimdi takım ikideyiz. Sen anlatacaksın. Al.
Ee, hani e, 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 İstanbul'da var e, e, bayağı büyük, çok büyük. Bizler çok gitmek isteriz. E,
Ne? Saray mı bir?
ona benzer bir şey.
Ee,
E, böyle çok mutlu oluruz o şeyde, e, o zaman da.
alışveriş merkezi mi?
Yok ya, şey İstanbul'da var.
Daha çok e, bunun çeşitleri var mesela.
Ee, eğlenceyle ilgili bir şey mi?
Evet. Ay aynen da eğlenceli bir şey.
Ne yani? Müze mi? Ne?
Eğlen, eğ, evet, eğlen.
Eğlenceli. Ha, Luna Park.
Ee, evet evet evet. Luna Park'ta olan bir şey.
Luna Park.
Ee,
Ee, gondol.
hayır değil.
Ee, çarpışan arabalar.
Ay yok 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 değil ama çok seviyorum.
Dönme dolap.
Evet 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 evet.
Tamam. <laughs> Ee, dinliyorum.
Doğru. Ee, bu ne ya? Pas. Bu da pas.
Tükürük.
Mustafa Kemal.
Atatürk.
Evet.
<laughs>
Ama onun ilk başına ne denir? İlk başı.
Ata.
Hayır.
Türk.
İlk ilk başı. Mesela
İsim.
e, hayır bak.
İsim.
Hayır bak mesela e, Mustafa Kemal Atatürk dedik ya, ona ilk başına bir şey ekleriz.
Hı. Ne?
Mesela bir şey ekleriz onun iyisine.
Boşluk.
Mesela özel.
Mustafa'dan önce mi?
Evet, yo Atatürk. E, e, evet evet evet. E, evet.
Mustafa'dan önce yani. Ha. Ee, Mustafa Kemal Atatürk.
E, bak hatta değerli bir şey.
Ee, bir dakika.
Değerli. Yüksek.
Gazi Mustafa Kemal.
Evet.
Tamam.
Tamam. Aa bitti.
Al bakalım dur.
Ay kulağım. <laughs> Kulağım çınladı. Al.
Sıra bende.
Evet sıra sende. Hadi bakalım.
Aa, bunu ben bilmiyorum ne olduğunu. Evet. Ha.
Ha.
Ee, hastanedeki insanlar.
Evet.
Ee, hastanedeki doktorlar.
Evet.
Ee, hastalara
İlaç verir.
e,
İlaç. Şurup, hap.
e,
<laughs> Ne?
hastalara
Hastalara ne?
e, hastaları hmm,
İyileştirir. Yardım eder.
heh, söyle o kelimeyi.
Yardım.
Evet doğru. Tamam. Ee, karatede
Hı.
e, göbeğimizin o tarafa
Hı. Tekme atmak.
bağladığımız şey.
Kuşak, kuşak, kuşak.
Evet doğru.
Gitmiştim.
Ee, dur.
Kursa biraz.
Ha. Luna Park hani az önce bana gelmişti ya.
Evet, dönme dolap.
Orada ben sana saymıştım şeyleri.
Evet, dönme dolap vardı. Çarpışan arabalar vardı. Bir de bir şey daha söylemiştim ama unuttum.
İşte bana o gerekiyor. <laughs> Şey, e, G ile başlıyor.
Hayır. Ee, galiba um, go bilmiştim daha önce.
Böyle sallanıyor. Sallanıyor böyle bayağı bir.
İşte sallanıyor böyle.
Şey ya. Tekne gibi yani böyle.
Nasıl ya?
Tekne gibi. Hani böyle sallanıyor ya. Mide bulanıyor. G ile başlıyor.
Ve gel Gandol, gondol gibi bir şeydi sanki. Gondol mu?
Evet, gondol. Ee, gondolun yeri neresi?
Luna Park. <laughs>
Hayır, şey olarak yani il olarak.
İl il İstanbul. İstanbul'da yok mu?
Yabancı.
Aa, yabancı.
Bilmiyor musun?
Daha iyi bilmiyorum. Pas geç.
Aa, bitti.
<laughs>
Süre bitti.
Tamam şimdi başlatıyorum. Aa, başlattım.
Hı hı. Tamam.
Hayır hayır pas. Hiç bilmiyorum. Bu da pas. Ha, e, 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 la, la, la. Bunu zıt ve eş anlamlılarda öğreniriz.
Zıt ve eş anlamlı kelime.
E, bak hani benim e, bir de e, e, la, la, la. Ben ne giy giy ben ne giymişim?
Giydin. Tişört. Kıyafet.
Evet. Sen tişört dedin ya daha demin.
Hı.
Tişörtten sonra gelen şey ne?
Pantolon, ceket.
Aynen. Pantolon nerede olur?
Bacak.
Ee, a, e, onun zıt anlamlı kelimeleri vardı ya. Şey vardı mesela biraz daha şeydi. Bunu bilmen lazım. Çok kolay bir şey.
Bacak.
Hayır. Ee, mesela <laughs> e, şey nasıl desem şimdi. Hani mesela e, üst var bir de ondan sonra ay üst demişim. E, ha biz şu an YouTube YouTube'da bir şey çekiyoruz ya şu an.
Ne? Alt mıydı? Ev. Video.
Evet. Biz her zaman ne diyoruz sonlarında?
Görüşürüz. Bay bay.
Like.
Like. Abone.
Evet. O ne?
<laughs>
Ha! Bekle, burada o var mı? Ee, ay adını unuttum şimdi. Ha, ha, pazar. Pazar var. Pazarda insanlar ne kurar?
Meyve sebze.
Ne kur?
Para.
Aa, kurmak. Ah.
Ne kurardım?
Ben, sen bana dedin ki ya korona vardı. Ben sana ne demiştim onlarda?
Maske.
Ondan sonra ne dedim?
Ee, mesafe.
Sonra? Sonra.
Ee, me- şey konuşmak.
Hayır. Hayır bak. Şimdi ben seninle şu an ben, ben şu an seninle ne yapıyorum?
Mesafeli durmak. U- uzaktan eğitim. Temas.
Evet. Aa, tam bildiğin süre bitti. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadarlık olacak. Umarım evet.
Ama ben kazandım. Yuppi!
Ee, umarım beğenmişsinizdir.
Bir taneyle ben kazandım.
Evet. Umarım beğenmişsinizdir.
Evet bak, toplam dört, toplam üç ben kazandım.
Aynen. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp e, yorumlarım açıksa yorum yazıp.
Ve ve bu arada i butonundaki benim kanalıma da abone olup videolarıma like atmayı unutmayın.
Aynen. E, bir de abone olursanız çok seviniriz. Görüşürüz.